Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya ara sıra dahi olsa devam ediyoruz. Arkadaşlar içeriklerde düzenliliği tam sağlayacaktım tekrar. Milli ara girdi, bülten daraldı. Biliyorsunuz biz bu kanalda ne basketbol, ne handbol, ne tenis, meşin yuvarlağın peşindeyiz ve futbol maçları gerekliydi. Şimdi futbol maçları milli maçlarla da olsa yeniden başladı. Biz de içeriklerimizi üretmeye başladık. Videolarımız peş peşe gelecek diye umut ediyorum. Tabii ki bu noktada ilginiz önemli. İçeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık, emeklerimin karşılığını alabilmem adına çok çok önemli diyebilirim. Bu videoda gündemimizdeki karşılaşmalar, Dünya Kupası elemeleri olacak. Avrupa kıtasının Dünya Kupası elemeleri heyecanı devam ediyor. Bu videoda gündemimizde Norveç, Estonya, Fransa, Ukrayna, İngiltere, Sırbistan ve İrlanda, Portekiz mücadelelerinden 4 maçtan 2 kupon yer alıyor. Evet, arkanıza yaslanın, videoyu beğenin, kanala abone olun. Haydi başlayalım. Kronolojik ilerleyelim, şu Norveç-Estonya maçını 20.00 seansına hemen aradan çıkartalım. Dünya Kupası elemelerinde Avrupa kıtasında I grubunda 9. hafta heyecanı. Norveç Estonya'yı ağırlıyor. Grupta 6'da 6 yapan Norveç şu anda 18 puanla zirvede konumlanmış durumda. Diğer tarafta Estonya ise 7 maçta 4 puan toplayabildi. Norveç İtalya'nın önünde doğrudan Dünya Kupası'na gitmenin hedeflerini yapıyor, planlarını yapıyor ama son maç İtalya deplasmanı olacak. Estonya karşısında gelecek olası bir galibiyet, İtalya'nın da maçını kazandığını düşündüğümüz senaryoda dahi Norveç'e son maçta beraberliği yeterli kılacak. Norveç'te tabii ki averaj hesapları da yapılıyordu bugüne kadar. Orası ne noktaya gelecek? Beklemek gerek. İtalya'yı 3-0'la mağlup etmişlerdi. İkinci maçta bu İtalya'da oynanacak karşılaşmada İtalyanların olası bir 3 farklı galibiyeti ikili averajı da eşitlemiş olacak. Genel averajı devreye sokacak. Bu noktada atılacak her gol Norveç için çok kıymetli. Kalede Nyland, savunmada Ayer, Heggem ikilisi, solda Wolfe, sağda Ryerson'la maça başlayacaklar gibi ki iki ofansif kaliteli bekten bahsediyoruz. Orta sahatta Bob, Simon Berge, Berg ve Nusa'dan oluşacak. İleride Sörloth ve Haaland Norveç adına gol arayacak ayaklar olacak gibi görünüyor. Estonya zayıf bir takım. Estonya'nın grupta artık iddiası kalmadı ki zaten kurallar çekildiğinde de İtalya-Norveç ikilisi 1-2 olarak sıralanır diye düşünüyordu herkes. Çok da beklentileri değiştirecek bir noktaya gelmemiş durumda şu anda bu grup. Bu karşılaşmada Norveç'ten gollü bir galibiyet beklemek bence makul. Farka koşmak isteyeceklerdir. Averajlarını son maç öncesi iyiden iyiye güçlendirmek isteyeceklerdir ki ciddi bir fark da var zaten averaj anlamında. Bu noktada İtalya'nın çok da sürpriz yapabileceğini sanmıyorum Norveç karşısında. Sanki Dünya Kupası bileti geliyor gibi. Evlerinde coşkulu bir oyunla kazanıp son maçta İtalya'ya karşı hani 3 farklı kaybetse dahi artık bir mucizeye kalacak iş İtalya adına 4 farklı kaybetmeyeceklerdir diye ve Dünya Kupası biletini alacaklardır diye düşünüyorum. Bol gollü geçmesini beklediğim bu karşılaşmada 3.5 üst tercihini ön plana çıkartmak istiyorum. Oran yükseltmek isteyenler oran tatmin etmezse 4.5 üste de yönelebilir. Fransa-Ukrayna karşılaşmasında gole tarafa yönelmeyeceğim. Bunu baştan söyleyeyim. 22.45'te Parc des Princes'te Fransa Ukrayna'yı konuk ediyor. Fransa grupta 10 puanda, Ukrayna 7 puanda. İki takım liderlik yolunda önemli bir karşılaşmaya çıkıyor. Fransa adına beraberlik artık Dünya Kupası'na katılmak anlamına gelecek. Son maç öncesinde ikili averaj üstünlüğü de zaten Ukrayna'ya karşı şu anda Fransızlarda. Fransa'da bu karşılaşmada kalede Marc Maignan, tandemde Saliba ve Upamecano ikilisi. Upamecano'nun hemen yanında solda Digne, sağda Koundé'nin oynamasını bekliyoruz. Kone, Camavinga merkezinin yanı sıra Olise, Cherki ve Barcola ileride Mbappe ile birlikte gol arayan ayaklar olacak. Diğer tarafta Ukrayna cephesinden Yaremchuk ve Tsygankov'un performansları önemli. Yaremchuk'un sola açılarak akınlarda geliştirebileceği aktiviteler ve Tsygankov'un da sağ kanattan geliştireceği aktiviteler. Bu karşılaşmada kornere yöneleceğim. Kanatlardan oynamayı seven, işte bir taraf Barcola'sıyla Olise ile Mbappe de zaman zaman kanatlara devrilebilir diye düşünüyorum. Fransa ve Ukrayna'nın mücadelesinde köşe gönderinin sık sık ziyaret edileceğini düşünüyorum. 8.5 korner üst diyorum. İlk kombinemiz Norveç, Estonya 3.5 gol üst, Fransa, Ukrayna 8.5 korner üst şeklinde oluştu. Şimdi geçelim ikinci kombinemize hemen. İngiltere, Sırbistan ile karşı karşıya geliyor. Saatler 22.45'i gösterdiğinde Wembley'de heyecan başlıyor. İngiltere grupta 6'da 6 ile 18 puanda Dünya Kupası'na katılmayı garantilemiş durumda. Sırbistan ise 10 puanda. Sırplar adına çok önemli bir mücadele. Onlar ikincilik yarışı veriyorlar Arnavutluk'la birlikte ve alınacak her puan önemli ki zaten şu anda Sırbistan'la Arnavutluğun maçı kalmamış durumda.
Bu noktada Sırbistan artık kendi maçlarına odaklanıp 3'er puan yazıp Arnavutluğun puan kaybetmesini beklemek zorunda ki Arnavutluk da son maçta İngiltere ile oynayacak. Her neyse, bu karşılaşmada ben gole yöneleceğim. Sırbistan'ın kazanmak zorunda olan taraf olan Sırbistan'ın bir gol atacağını düşünüyorum. Deplasman 0.5 üst tercihini ön plana çıkartmak istiyorum. İrlanda Portekiz mücadelesi 22.45'te başlayacak bu mücadele. Cristiano Ronaldo ve arkadaşlar artık Dünya Kupası'na katılmayı neredeyse garantilemiş durumda. Bu karşılaşmayla işleri resmileştirmek istiyorlar. İrlanda ise grupta ikincilik yarışı veriyor. Onlar da iyi bir mücadele ortaya koydu diyebiliriz. Dünya Kupası elemeleri grubunda, fakat Portekiz karşısında işleri zor. Portekiz'de ileri uçta maçta Ronaldo, Bernardo Silva ve Neto üçlüsünün oynayacağını söylemek gereken. Şu anda öyle görünüyor tablo ve Ronaldo'nun çıkacağı her maç, atacağı her gol önemli. Ekstra motive 1000 gole ulaşmak istiyor yıldız futbolcu. Bu karşılaşmada Portekiz tarafında yer almayacağım ama gole yöneleceğim. İrlanda ve savunması çetin bir takım fakat Portekiz'in 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Deplasman 1.5 gol üst tercihine yöneleceğim. Yani Portekiz'de taraf bahsinden ziyade gol bahsi bence makul olan deplasman 1.5 üst. Sırbistan'ın 0.5 üstüyle kombine edildiğinde iki orana yakın bir noktaya getirir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.